Neden hep bir son var? Kimse mutlu değil, kimse gülmüyordu, kimse bilmiyordu.
Kimse bilmiyordu.
Kimse sevmiyordu ya da ben bilmiyordum, bir türlü ölmüyordu. Anladığım kadarıyla benimle bir derdi var. Yüzleşmek istemiştin, karşındaki benim var.
Karşımdaki benim
Madem başka biri vardır neden bu saklambaç? Kala kaldım arkanda, kala kaldım arkanda, kala kaldım arkanda. Madem başka biri vardı neden bu saklambaç?
başka biri vardı.
Kala kaldım arkanda, kala kaldım arkanda.
Buradaki burası güzel.
Hep sana gerçeği anlattım, bana inanacaksan hepsini senle
Sen hepsini sende
Abi peki şey diyeceğim.
aldattım.
aldattım.
Kala kaldım arkanda, hep sana gerçeği anlattım.
Ara ara bunu açıp dinletebiliyor musun?
Ah Tanrım, yeterince yalanlara katlandım. Vurdu arkamdan, sahtelerin hepsi geldi arda arda.
Ben yayının sesini
Korkmadım hiç ben en dibe batmaktan. Merak etme, sana onlar gibi davranmadım.
Onlar gibi davranma.
Kadarıyla.